Herkese merhabalar. Fujifilm Antalya Showroom'dan Can ben. Bugün reklam fotoğrafçısı Fethi İzan'la birlikteyim. Fethi Hocam hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyi, çok teşekkürler.
Antalya'da kavuştuk.
Antalya, evet, Antalya çok seviyorum. Bu çekimi de iple çekiyorduk. Seninle de bir araya gelmeyi iple çekiyorduk. Antalya için de çok sıcak olmayacak mevsime göre serin bir gün. Bu da bizi mutlu etti.
Benim için çok heyecan verici bir deneyim öncelikle hocam.
Evet.
Sizlerle birlikte çalışıyor olmak.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ee, sizin için merak ettiğim birkaç soru var. Onları sormak istiyorum.
Tabii.
Fujifilm makine kullanıyorsunuz. G F X yüz S modelini bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Fujifilm ile tanışma hikayeniz ne zaman oldu? Nasıl oldu ya da?
Reklam fotoğrafına başladığım bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tanışma şansı elde ettim Fujifilm'le. Hayat Kadar Gerçek sloganlı bir reklam kampanyası vardı.
Çek, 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 çek. Hayat kadar gerçek.
Bu kampanyası için e, benden bir fiyat istendi. Ben o yıllarda yeni çıkmış olan Fujifilm G X altı yüz seksen e, altı sekiz orta format kameralarının sahip olmak istiyordum. Böyle üç optikle bir kameraya bu işi anlaşma yapmayı önerdim. Onlar da kabul ettiler. E, yani bir eskinin becaiş dediğimiz e, takas usulüyle bir e, çekim yaptık.
Evet.
Ben uzun yıllar o makineyi kullandım. Çok da mutlu e, olduğum bir makinaydı. O yılların çok iyi reklam fotoğraflarını e, o makinayla çektim.
Makine oldu.
Evet, iyi makinalarından birisiydi zaten. Onun dışında benim bir tane de Fujifilm altı on yedi panoramik e, makinam oldu. Bir e, projede kullandım onu da. Mercedes'in bir takvim projesinde. Hala da stüdyomda öyle nadir kameralar <laughs> bölümünde yer alıyor.
Harika.
Ondan sonra da dijital döneme geçtiğimizde de farklı kameralar kullandım. Fakat aynasız kameraları çok öne çıkmaya başlayınca Fuji'nin de X H birim var şu anda hala kullandığım. Geçen yıl G F X elli R almıştım. G F X elli R'ı çok büyük bir zevkle kullandım. Bir sene kadar kullandıktan sonra üzülüyorum aslında ama yüz S çıkınca onu değiştirmek gibi bir şey de bulundum. G F X yüz S de gerçekten teknolojinin gereklerini yerine getiren yüz megapiksel hem de taşınabilir olması bakımından çok özel bir, evet, çok özel bir kamera.
Makineye tamamen güven sağlıyor.
Bugünkü çekimimizi zaten onunla yapıyoruz. Böyle Fujifilm hikayem <laughs> çok anım var yani Fujifilm'le ilgili.
Harika. Çok çok eskiye dayanıyor demek ki hocam.
Evet evet.
Hocam peki merak ettiğim bir şey var. Bu birazcık fotoğraf öğrencisi sorusu. Birazcık da sizin deneyimlerinizden e, bilgi almak istiyorum. Reklam sektöründe orta format kullanmanın önemi nedir sizce?
Fotoğrafa ulaşmak için her türlü format kullanılıyor günümüzde. Yani bir cep telefonuyla da bugün reklam fotoğrafı çekilebiliyor. otuz beş milimetre dediğimiz herkesin full frame diye adlandırdığı format aslında en çok kullanılan formattır. Ama eğer fotoğraflarınızı dinamik aralığının çok yüksek olmasını istiyorsanız hem de büyütme ve e, detay zenginliğinin fazla olması gibi bir kuşkunuz, bir e, arzunuz varsa e, büyük format makine kullanmak en doğrusu. Çünkü hem işlenebilir olması bakımından biliyorsunuz ki reklam fotoğrafı artık günümüzde bütün fotoğraflar tek bir deklanşöre basılıp da çekilmiş fotoğraflar değil.
Kesinlikle.
Mutlaka üstüne bir işlem yapılıyor. Post prodüksiyon işlemiyle başka bir şekle dönüştürülebiliyor. Kompozit çalışmalar yapılıyor. Birçok fotoğraf bir araya getiriliyor. Bu fotoğrafların her birisinin hem dinamik aralık olarak zengin olması, yani renk aralığının çok fazla olması, hem de sensör büyük olursa görüntü ne kadar büyük bir alanda yer alıyorsa onun büyütmesi de o kadar kolay ve rahat olur ve de hani herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani bir billboardda, bir bina giydirmede hiçbir sorun yaşamadan, evet baskı kısmında hiçbir sorun yaşamadan kullanabilirsiniz.
Baskı kısmında da
<clears throat> Dolayısıyla o yüzden bir profesyonel çekimlerini büyük format makinede yapmayı tercih eder. Özellikle büyük markalar kullanım yönü çok çeşitlilik gösteren fotoğraflar isterler.
kesin
Çünkü çok farklı farklı yerlerde yer aldıkları için.
basım olabiliyor, bannerlar olabiliyor, reklamlar olabiliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Kesinlikle haklısınız.
Dolayısıyla o yüzden de büyük format kullanmanın avantajları başka.
Harika. O zaman son olarak hocam, kullandığınız ekipmanlar arasında olmazsa olmaz dediğiniz, pratiklik anlamında da size hız kazandıran bir ekipmanınız var mı? Yani bu olmadan seyahat etmem, bu mutlaka yanımda olmalı dediğiniz bir şeyler.
Ya artık günümüzde profesyonel bir kamera götürmeseniz bile mutlaka yanımda bir tane makine alıyorum. Yani seyahate herhangi bir iş çekimi olmaksızın bir seyahate gittiğinizde hiç belli olmuyor. Bazen bir karşınıza çıkan bir görüntü iş haline geliyor. Çünkü çektiğiniz markalar zaman zaman olmuştur bana. Fuji'de oldu hatta. Öyle bir anım var, onu da anlatayım. Safranbolu'ya gitmiştim. Bu Hayat Kadar Gerçek şeyi sırası idi. Kampanyayı yapmıştık. Safranbolu'da bir bakkal dükkanının vitrininde şöyle bir yazı gördüm. E, su, kola, sakız, ekmek, Fujifilm diye böyle bir sıralamış. Yani bütün bu şeylerin içinde hani marka olan birkaç şey var ve bunun birisi de Fujifilm. Tabii Safranbolu bir turistik merkez. Bakkallarda da film satılıyor. Ama orada Hayat kadar gerçek sloganına tıpatıp uyan ve gerçekten bunu manipülasyonla değil de hani hayatın kendisinde <laughs> görmüş olmam büyük bir rastlantıydı ve çok hoşuma gitti. Hemen onun fotoğrafını çektim. İşte seyahat dönüşü geldim. Fujifilm'in reklamını yapan o zaman üçüncü kuşak reklam ajansıydı. Onlara bu fotoğrafı verdim, gösterdim. Böyle bir şey çektim dedim. Hemen o hafta sonu e, gazetelerde tam sayfa ilan olarak yer aldı o fotoğraf.
Harika.
Yani bazen böyle karşınıza öyle bir iş çıkıyor ki sizin e, öyle bir görsel çıkıyor ki sizin işiniz <laughs> işiniz de kolaylaşıyor.
Kolaylaşıyor. Kesinlikle.
Dolayısıyla bir makine mutlaka alırım yanıma. Ben de X H bir var e, Fujifilm'in. O çok kullanışlı bir e, aynasız kamera. Onu götürüyorum. Onun lens setiyle beraber. Arabamın bagajına mutlaka yer alıyor. Onun dışında da eğer bir profesyonel çekime gideceksem G F X yüz S gerçekten çok kullanışlı bir makine. Hem body'sinde yer alan titreşim önleme özelliği büyük bir kolaylık. Çünkü büyük formatlar biraz daha ağır makinelerdir. Elde tutmak, tripodsuz kullanmak çok zordur.
Tripod üstü genelde.
Ama bu beş altı stopa kadar size olanak tanıyan, yardımcı olan bir şey olduğu için dolayısıyla çok rahat bir şekilde elde kullanabiliyorum onu. Onun dışında ışık sistemleri var. İşte eğer gideceğimiz yer elektrik varsa teknolojinin gerektirdiği çeşitli ışık markaları var. Akülü olan Godox'u da yanıma alıyorum. Onun dışında iyi asistana ihtiyacınız vardır.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Bu tür çekimlerde işini iyi bilen, seven, severek yapan, hep genelde etrafımızda bizle birlikte iş yapan böyle insanlar var. Yeni jenerasyonu eğitmek işimizin de bir parçası. Staj imkanları tanıyoruz ve sonunda hep asistanları onlardan seçiyoruz. Onlarla beraber devam ediyoruz yolumuza. Bu setimde de yine eski yeni insanlar var. Doruk ve Barış olmak üzere, evet. Onlarla bir beraber yapıyoruz.
Çok keyifli bir ortamdı bugün e, rastladığım ortam.
Ee, evet, evet, evet.
Kendileriyle de çok fazla diyalogda bulundum. E, açıkçası heyecanımı ikiye katladı. Böyle bir ortamda bulunuyor olmak.
<laughs> Ne güzel, ne güzel.
Müdürlerimiz duymasın ama stajdan başlayabilirim hocam dilerseniz.
<laughs>
<laughs>
Sen stajı falan geçmişsin. Fuji de çok şanslı, Fujifilm Antalya e, ofisi. Senin gibi işini zevkle yapan, severek yapan birisi e, olduğu için de çok mutlu oluyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
E, Fujifilm ekibini zaten çok seviyorum. İstanbul olsun, Antalya olsun, Adana olsun. Hepsi işini iyi bilen insanlar. Özellikle bu pandemi döneminde o kadar çok yayın yaptınız ki gerçekten ilgili insanlara ulaştınız ve insanların bu işi daha doğru yapmalarına neden oldunuz. Bunun için de tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Fujifilm ailesinin hepsini tebrik ediyorum.
Sizden bunları duymak büyük bir onur benim için. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de çok mutlu oluyorum e, gördükçe. İnsanların işini iyi yapması en önemli şey. İyi ekipmanla, iyi e, malzemeyle bu işi yapmak gerekiyor. Dolayısıyla doğru adrestesiniz diye düşünüyorum. Eğer e, yolu buradan geçen insanlar olarak hepsine saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler hocam. Bize bu fırsatı verdiğiniz için ekstra teşekkür ediyorum. İsterseniz bugünkü görüntülerden birazcık böyle kısa kısa bir klip şeklinde izleyelim mi hocam?
Tabii memnuniyetle.
Siz çekim yaparken çok farkında değildiniz ama ben sürekli etrafınızda Sizleri çektim.
Memnuniyetle. <laughs> Bakalım neler çektin. <laughs> İzleyelim.
Haydi bakalım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.